Evet. Evet. Erkan abimiz de geliyor. Avni abi. Avni abi koş abi. Evet Avni abi. Evet. Çocuklar, burası hangi gruptu? Burası mı? Hep birlikte. Evet, hoş geldin. Evet. Aman öpme. Dudaklarım boyu olur vallahi. Evet, geldi mi şimdi? Eşiniz geldi mi? Hani eşiniz? Bir kişi daha geliyordu. Evet, Avni Bey. Evet, Avni Bey de geldi. Avni Bey oğluyla geldi canavar gibi. Şimdi arkadaşlar çok zevkli bir oyun bu. Evinizde oynayabileceğiniz bir oyun. Tamam. Evet, şimdi diğer eşin de diğer kolundan bağlıyor. Şimdi bir eşi bağladı. Diğer ipi de arkadaşlar. Bakın bağladım ya ben bunu. Buradan geçiriyoruz.
Onu elleme lan.
Bakın geçiriyoruz. Bu bileğe bağlıyoruz. Tamam, bu bileğe bağlıyoruz. Ben kontrol edeyim. Bağladınız mı? Bakayım bir. Bakayım bir şu elinize ondan sonra. Evet, çok güzel. Bakayım bir. Aa, bunlar tembel ya. Bunlar tembel. Evet ya, yardım etsene şunu bağlamakta ya. Of be. Evet. Şimdi seyrediyoruz değil mi arkadaşlar? Burada olduğumuzu anlayabilmek için bir alkış. Büyükler de dahil. Büyükler de dahil. Evet. Orada büyüklerimiz var. Lütfen bir alkış değil. Bakın burası çok güzel bir festival. Oyun gidiyor. Alkışlayın diyorum. Evet. Çocuklar büyüklerinize bir örnek olun ve alkışlayın. Evet, teşekkür ettim. Hazır mıyız?
Evet. Şimdi arkadaşlar bu ipi kesmeden dikkat edin. Yarışmacılar beni dinliyor musunuz? Yarışmacılar beni dinliyor musunuz? Bu ipi kesmeden, bileğinizden çıkarmadan bu ipin içinden çıkacaksınız. Evet, çıkacaksınız. Kim önce çıkarsa elbette ki ona bir hediyem var. Evet, doğru gidiyordunuz. Öyle başlıyoruz. Ben buradan çekiliyorum. Çekiliyorum. Evet ama çıkardınız. Elinizden çıkardınız. Elinizden çıkardınız çünkü ben anlarım. Evet, başlıyoruz. Evet, çıkmaya. Evet, size de alkış. Alkış. Evet, alkış çocuklar. Hayır, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Açık gözlük istemiyorum. Evet. Hayır, teşekkür ediyorum o zaman.
Tamam, büyük olduğum için yap.
Ben teşekkür ediyorum o zaman. Öyle çıkılmıyor. Evet. Aşağı inebilirsiniz artık. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Evet, çok. Hatta şöyle gelebilirsiniz biraz. Şöyle gelebilirsiniz. Evet. Evet, arkadaşlarımız büyük bir mücadele ile ipin içinden çıkmaya çalışıyorlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten büyük bir mücadele var. Tabii tabii. Hadi çıktınız mı? Nasıl çıktın ya? İpler daha birbirine bağlı. Bir de düğüm atmışsınız üstelik. Bence o ipleri düzeltin. O zaman çıkarsınız. Evet. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir mücadele var yatağında. Evet, bu sırada bir alkış istiyorum. Evet, alkış. Harika, harika. Evet, bakın burada başarıyorlar, başarıyorlar. Evet, alttan üstten geçiyorlar. Evet, çok güzel. Evet, bu oyunda birinciye gelene ben yemek ısmarlayacağım. Evet.